Sezgin Bey, size hoş geldiniz.
Evet. Timur Melik'imiz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Bozkır Arslanı Celaleddin yeni dizimiz A T V'nin muhteşem Cuma bir giriş yaptı.
Evet, yayına girdi.
Harika.
Şahane bir dizi.
Teşekkürler, eksik olmayın. Ee, heyecanlı bir bekleyişti aslında bizim için. İlk önce Özbekistan'da yayına girdi. Ondan sonra yavaş yavaş dünyaya açılıyoruz. Ve nihayet ülkemizde de kendi seyircisiyle buluşmuş oldu. Güzel oldu tepkiler. Ee,
Çekimler biraz onu anlatır mısınız? Nasıl oldu? Yine malum bizim şey e, Riva'daki o meşhur yerde.
evet, evet, evet.
<laughs> e,
Riva'da meşhur yerde başladı. Aslında aşağı yukarı iki senelik bir proje. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Hazırlığı çok uzun sürdü tabii ki. Yani yine dekorlar, kostümler, e, oyuncu seçimleri, senaryo defalarca elden geçti.
Müthiş.
E, Riva'da çekildi neredeyse tamamı. iki üç haftalık çekim e, sürecini başka Aksaray'da geçirdik.
Hı hı.
Özellikle Bozkır'ın o sıcak ve güneşin yerden gelme atmosferini yaratmak için çok iyi bir mekandı coğrafya. Sanırım ilk bölümün görsel e, şöleni diyeyim, e, bizim yine kendi coğrafyamıza ait. Fakat orayı güzel yansıttı. E, seyircisiyle de buluştu galiba. İyi oldu.
evet evet çok güzel.
Ne oldu? Çok görkemli.
Prodüksiyon mükemmel yani.
Teşekkürler.
Müthiş.
Harika.
Gerçekten Mehmet Bozdağ çok iyi biliyor bu işi.
Evet, e, aşağı yukarı yedi senedir ben Mehmet Bozdağ ile çalışıyorum. E, katıldığım yerlerde de söylüyorum, Mehmet'le tanıştığımızdan beri e, elimden kılıç altımdan <laughs> at eksik olmuyor artık.
<laughs> Aynen o.
Benim uzuvlarım haline dönüştüler onlar. E, bu çalıştığımız bir, iki, üç, dördüncü proje galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, zaten o Riva'ya girdiğinizde sizin için her şey hazırlanmış oluyor. Yani o kadar güzel bir prodüksiyon var ki orada ve Mehmet Bey'in bunca senedir hem tecrübesinden hem e, titizliğinden kaynaklı diyeyim.
Evet evet.
E, hazır bir mekana, hazır bir hikayeye giriyorsunuz. Size oyuncu olarak çok fazla yapacak bir şey kalmıyor. Kalanı da, e, kalanı da artık elimize yüzümüze bulaştırmamak şeklinde biz de performansımızı sunuyoruz.
Yıllardır hep pardon. Yıllardır hep Hollywood'daki stüdyolar Türkiye'de niye olmuyor, ne olmuyor? Bu kadar film sektörü, dizi sektörü bu kadar geçmiş derken işte bunun cevabı Riva, hep onu söylüyorum. Yani oraya gidip görüp tatmak lazım. Ben de iki üç kere orada bulundum.
Evet.
Orası inanılmaz bir yer yani. Gerçekten yurt dışını aratmayacak şekilde kendine ait her şeyiyle yaşanacak bir yer.
Kesinlikle. Bildiğim kadarıyla Avrupa'nın en büyük e,
Evet evet.
Evet.
platosu e, ve işlevsel bir plato. Yani sürekli oradan başka hikayeler, başka görsel e, izleyicinin karşısına çıkıyor ve güzel de çıkıyor.
Platonun dışında bir de altyapısı da çok ona göre uygun yani. Kendi, hep onu söylüyorum ya her bölümde. Yani ona kendine ait benzin istasyonu bile var. Daha ötesi var mı?
Var.
Köyü var, camisi var, her şey var.
Evet, bayağı benzin istasyonu var. Evet, evet.
Bayağı bir plato yani.
Hepsi, hepsi mevcut.
Konteyner evleriniz var filan.
Evet.
Gerekiyorsa orada kalıyorsunuz gayet.
Evet, gerçekten öyle. Hepsi düşünülmüş durumda ve e, o da işimize yarıyor haliyle.
Aynen tabii yaramaz mı?
Timur Melik, Sultan'ın en güvenilir adamı, akıl hocası.
Evet.
Değil mi?
Ee, tam o akıl hocası değil.
Tam akıl hocası.
Çünkü askeri kanadın başı Timur Melik. Ee, evet, seneler boyunca aslında birlikte yapmış oldukları hani seferler var, savaşlar var, savunmalar var.
Hı hı.
Birlikte e, imza atmış durumdalar bütün o başarılara ve sınır genişletmelere ve aynı zamanda sınırın içindeki güvenliğe. E, akıl hocası mı askeri konuda? Evet, belki e, öyle diyebiliriz.
Peki bu, bu kadar güçlü bir karakter normalde ne kadar benziyor size?
Evet. Ee, ne kadar benziyor? Aslında şöyle, aslında her karakter hepimize benziyor. Kendi içinizden altta kalan, kenarda kalan ya da üste çıkmış olan bazı özelliklerinizi karşınıza çıkan karakterin e, öne çıkması gereken özellikleriyle bütünleştirerek bir performansı e, oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla oynadığınız her karakter aslında sizden bir parçayı yansıtıyor. Bazılarının altına daha çok çiziyoruz, bazılarını saklıyoruz ve bizle bütünleşiyor aslında. Oyuncuyla karakter bütünleşiyor o anlamda.
Harika. Sizin oyunculuk başlangıcınız e, nasıl gelişti? Amerika'da bir eğitim var galiba.
Evet, Amerika'da bir eğitim var. Ben sanırım yirmi, yirmi beşinci sene olabilir bu. Çeyrek asır önce başladı. Ee, Amerika eğitimi ise bir on sene öncesine ait. Ee, yani diziyle başladım aslında ben. Ee, diziyle başladıktan sonra eğitim girdi benim hayatıma. Önce burada bulabildiğim her türlü eğitimi, hani o zamanlar bir de Yeşilçam çok daha e, aktifti televizyon dünyasında. Yönetmenleri de öyle, senaristleri de öyle, oyuncular öyle. E, onların hegemonyasındaydı ve onlar açtılar yolu. Ve o dönemin aslında biz genç gelenleriydik. E, buradaki eğitimleri alıp aynı zamanda da dizilere devam edip ve e, hep hayalimde aslında Amerika'ya gitmek vardı, New York'a gitmek vardı. Orada kendime belirlemiş olduğum, hedef olarak koyduğum e, konservatuarlar vardı, e, ekoller vardı. Çünkü tek bir ekol de yok. Birden fazla ekolü kullanabiliyorsunuz. Önemli olan sizin dünyayı algılama biçiminizle aynı performansı sunabileceğiniz ek- ekolü denkleştirebilmek aslında oyuncunun önünü açan bir şey. Nihayet kabul edildim. E, kendimi de ayarlayabildim. E, gidebildiğim bir aralık oldu. Audition gönderdim. E, videodan, e, Skype'tan e, mülakatlar yapıldı falan. Stella Adler'e kabul edildim. E, gittim. Gitmişken dedim hani birkaç yer daha e, aslında boş günlerim var çünkü onları doldurayım dedim. H B Stüdyo'dan yine orası da başka bir e, oyunculuk alanında ilerleme, ilerleyen bir yer. E, Eric Morris sistemi var. Burada da ülkede de yaklaşık bir on senedir aslında çok tanınan bir sistem.
Evet.
E, onu da orada e, buldum.
Bilinen bir sistem.
An-, e, Anthony Vincent Bova ile beraber çalıştık. Morris'in e, New York'taki temsilcisi diyebilirim. Üç ayrı ekolü birden alıp ben hepsini sanki e, çok kolaylarmış gibi.
Meltem'den önce mi sonra mı?
E, galiba sonra ya da eş zamanlı da diyebilirim.
Sonra. Eş zamanlı.
Ama belki birkaç sene sonra olabilir. Tam hatırlamıyorum ama o zaten İngiltere üzerinden başladı buna. E, daha sonra ona girdi. E, sonra burada da eğitimini vermeye başladı o.
Ve sonra hepsini harmanlayıp buraya geri geldim.
Çok güzel.
Harika.
Ve televizyon ve sinema devam etti.
Ne güzel. Süper.
yirmi beş sene geçmiş.
Ya siz dönem işlerini kendiniz mi tercih ediyorsunuz? Çünkü bütün e, hepsinin e, kadrolususunuz neredeyse. <laughs> Aranan yüzüsünüz bütün dönem işlerinin.
Yani denk geldi galiba. Hayır, öyle bir tercihim yok. Ee, ama evet, son birkaç senedir aslında ondan önce de şimdi ben de hani böyle soru geldiğini düşünüyorum. Evet ya, o da dönem, o da dönem, o da dönem.
Hayır şey siz mi istiyorsunuz?
Hayır.
O, çok mu teklif geliyor yani?
Bu yönde teklif geliyor ve iyi, iyi bir şey geldiğinde de açıkçası ben de içinde yer almak istiyorum.
Hı hı.
Muhtemelen şeydir herhalde. Kaç kişi ata ve kılıç kullanıp ata binebiliyor aynı anda?
Tabii kendini de büyüten bir tercihe dönüyor bu.
Eğiteceğine, değil mi?
Hani ilk zamanlar tamam, hani görüntü olarak ya da e, oyuncu olarak kullanılırken birdenbire özellikler de artıyor dediğiniz gibi. Hani dövüş teknikleri, birkaç farklı e, e, silah kullanabiliyorum. Yani bayağı kullanıyorum. <laughs> At konusunda da herhangi bir sıkıntım yok artık.
Müthiş. İşte büyük avantaj işte yeniden birini alıp t- bu kadar
Çok güzel. Aynen.
Evet, dolayısıyla daha fazla bu yönde e, işler gelmeye başlıyor.
geliştirmektense siz çok uzmansınız bu konuda.
Evet, ben de kaldım. Biraz geçmişte kaldım. Bir bin sene öncesindeyim ben. <laughs>
<laughs>
Ne kadar güzel.
Evet.
Harika.
Harika. Dublör kullanmıyormuşsunuz hiç.
Kullanmıyoruz, evet. <laughs>
Öyle bir olduk ya.
Yani.
Yani kendi kendine gelişti
Vah vah gibi.
Yani çok bazen çok tehlikeli sahneler olabiliyor ama.
o bak. İnsan yaptıkça yapası geliyor galiba, öyle oldu biraz. Ee, güzel de hazırlıyorlar. Şimdi özellikle hani diriliş ve kuruluşa bakarsak onun sezon öncesi hazırlıklarında bir yaz dönemine sahipsiniz. Arada e, birkaç ay var. E, kendi çiftliğinde, kendi e, koreografi e, ustaları diyeceğim artık çünkü sadece bizim değil, e, bütün dünyaya da hizmet veren e, gruplar bunlar. E, at konusunda da öyle. Senelerdir aynı insanlarla çalışılıyor ve onlar bizi güzel hazırlıyorlar. E, ve her noktada aslında gözlerinde hissediyorsunuz bir tehlike anında daha oluşmadan birileri bir yerlerden bitiyor. Hemen <laughs> e, ona müdahale edecek hem tecrübeye hem bilgiye sahipler. E, bu da sizi iyi hissettiriyor. Buna güvendiğiniz noktada, eğitildiğinize ve gözetildiğinize güvendiğiniz noktada ufak ufak cesaretler geliyor. Yaptıkça ha tamam yapabiliyormuşum, o zaman buna dublör gerek yokmuş oluyor. Yaptıkça daha çok hoşunuza gidiyor.
Sporda bir level atlamak gibi yani herhalde, değil mi?
Evet, tamamen öyle. Yani e, sezon öncesi çalışırken işte hani ok çalışılıyorken havada bir şey vurduğunuzda aa ben onu nasıl vurdum?
<laughs>
Vay be.
<laughs> Hani sen onu havaya attın, ben atla giderken herhalde tesadüf diyorsunuz ama ama bu tesadüfü tabii çekim sırasında da yapabilme cesareti geliyor size. Ve dolayısıyla devam ediyor.
Peki kaza?
Bir kazalar her zaman var.
Cesursunuz.
Ee, yani önüne geçilebilecek bir durum değil bu. Çok anlık gelişiyor her şey. E Allah'tan majör kazalar yaşamıyoruz. Ufak tefek şeylerin olması o kadar da sorun yaratmıyor açıkçası.
O kılıcın bir, bir ara sağa
Çok tehlikeli bir şey
Sizin
sola geldiği,
varsa da
gözünüz çok kara.
yaralandığınız oldu mu?
Ya evet, onlar oluyor. Ee, ya bu arada çok komik. Bundan seneler önce yine çok benzer bir soru gelmişti. Bir katıldığım bir paneldi. Ee, ben de işte şey dedim, hani yani özellikle hani parmakları zaten geliyor. Bu sıradan bir şey. Ha tamam, burası açıldı falan deyip hayata devam ediyoruz. Senelerce o şey kaldı. Setlerde para- parmaklarımız yaralanıyor. Hayır. <laughs> Değil yani, onun gibi değil.
Tek bir cümle kalıyor ya konuşmalarda.
Evet, o tamamen kaldı. Ee, öyle bir şey değil o ama çok normalleşiyor bunlar. Hemen işte silip geçiyorsun. Zaten bir de kostüm olduğu için üstüne de silebiliyorsun. Çünkü zaten üstünde kan ya da kir olması
Hmm. <laughs> Var.
Tabii.
normal ya. Şöyle yapıp devam ediyorsun ondan sonra. Bunlar çok sorun olmaktan çıktı, fark etmediğimiz şeyler haline dönüştü.
Sizin gözünüz kara ve cesursunuz.
Galiba biraz da evet.
Bir de şöyle yani iyi oyuncusunuz, aynı zamanda çok da iyi savaşçısınız. Hepiniz bu arada yani normal mesela çok iyi bir oyuncuyu alıp koy, onlar da bir yetenek. O kılıcı bu kadar kullanmak, o atı o kadar hızlı kullanmak, yani o dövüşmek vesaire. Yani çok iyi bir oyuncu mesela bunları yapamayabilir.
Galiba çocukluk hayalimizi çaktırmadan gerçek, <laughs> gerçekleştiriyoruz.
Yani
Altındaki sihir belki olabilir. Çünkü bütün çocukların hani ortak bahçede oynadığı şey, evet, eline bir dal parçası alırsın ve kılıçtır.
Tabii tabii çünkü ilk e, kılıç.
Doğru.
Başka büyük bir sopa alırsın, attır o ve e, bu kadar sene sonra bunun gerçeğini yapıyoruz.
Doğru.
Nasıl yapmazsın ki bunu? Tabii ki de ben yapmak istiyorum deyip atlıyorsun önüne. Eğer de estetik olarak e, yapabileceğine güveniyorsa tabii e, koreografi hazırlayanlar senin yapmana da izin veriyorlar. E, eğleniyoruz aslında o sahnelerde daha çok. Hani bu çok klişe gibi olacak. Biz çekerken çok eğlendik. Hayır. <laughs> Biz çekerken çok eğlendik değil ama yani bu aksiyon sahneler evet e, zevkli de olabiliyor çoğu zaman.
yok canım, çok zor yani <laughs> sizin için hiç inandırıcı değil.
Güneşin altında çalışmadığımız müddetçe.
E, peki geçmişe baktığınızda sizin bir e, tabii yıllar evvel bir basketbol hikayeniz de var.
İnanılmaz.
Yani hikayeniz dediğim bir e, oynamışlığınız var.
Evet.
Baktığınız zaman bugün Türkiye'de çok önemli bir yerde, yani futboldan sonra en çok ilgi duyulan basket.
Evet.
Ya keşke o zaman işte basketçi olsaydı, basketi mi tercih etseydim diye bir şey geçiyor mu içinizden? Ya da şu anda mesela kendinizde özel zaman ayırdığınızda sadece basketbol maçı izliyorum filan.
Ee,
<laughs> Aa,
İzlemiyorum, oynuyorum.
Hı.
devam.
Hala oynuyorum. Evet, pandemi yüzünden şu an ara vermiş durumdayım ama hala oynuyorum.
Oo.
Ee, birkaç basket grubum mevcut. E, kıt, hani o kıtada bir grubum var, bu kıtada başka bir grup var.
Aa, ne güzel, harika.
Evet, e, toplaşıp oynuyoruz.
Yine devam.
İçimden sanırım hiçbir zaman e, atamayacağım bir şey.
O gitmeyecek.
Basketbol dönemimse sanki şey gibi, başka bir hayata ait gibi. E, o hayat yaşandı, bitti. E, yeni bir arada iki üç hayat daha var belki. Ve benim en keyifli e, hatırladığım dönemler. E, hem toplu spor, yani birlikte spor yapıyor olmanın keyfi, hem gelişiminize çok ciddi bir faydası var. E, ve kaybetmeyi, kazanmayı hepsini öğreniyorsunuz, sahada öğreniyorsunuz. Tercih etme konusunda da şöyleydi. Benim basketbolu aktif olarak oynadığım dönemde henüz on iki dev adam yoktu.
Ondan sonrası değil mi?
O yüzden evet, hemen hemen akabinde aslında, yani benden birkaç sene sonra olan bir durumda o.
Onun öncesi ve sonrası.
O zamanlarda şunu düşünüyorduk. Basketbolda hayat devam edebilir mi? Çok iyi olman gerekiyor. Hani sayılı belki yirmi otuz kişi falan hayatını idame ettirebiliyor.
Bir, o kadar bile yoktu on iki dev adamdan çıkan.
Ve erken bitiyordu da hani basketbol kariyeri. otuzdan sonra çok devam eden yani bir elin parmağı kadar bile yoktu belki. Onu düşünüyorsunuz. Hani kazanabilir miyim? Ben o kadar iyi miyim? Tamam iyiyim, oynuyorum falan da o kadar iyi miyim? Ama bugün öyle değil. Bugün e, çok daha hayatı size sağlayabilecek bir branşa dönüştü. O yüzden hayır, e, içimde oynamaya devam etme isteği kaldı ama tercih konusunda çok da fazla aslında o taraftan gidemeyecektim galiba.
Vay be.
Ama mutlulukla andığım bir dönemdir o. Hayatımın en keyifli
Harika.
Ama oyunculuk varken.
zamanları.
Ben.
Sezgin Bey, ne zaman devam ediyor çekimler? Şimdi yeniden başlıyorsunuz.
Yakında başlayacağız yine, evet, devamı için.
Evet değil mi?
Ee, eğer bir aksilik olmazsa sanırım üç dört hafta sonra biz tekrar e, sete çıkmış olacağız.
Yine on üç bölüm.
on üç artı on üç daha diye konuşuluyor ama bunlar birazcık da çok teknik e, yapımın e, bir sahip olduğu bilgiler olduğu için çok da
Oo. Tabii.
Hı hı.
tam rakam veremeyeceğim ama bir ay içerisinde tekrar biz, biz bu yaz yine çalışacağız, evet.
Bu yaz yine çalışılıyor yani. Harika. Değil mi?
E, yine o kostümleri <laughs>
<laughs>
Ay o
Deniz kenarında
giyip güneşin altında.
sıcakta.
olmaktansa çalışayım.
İnşallah biz de çalışacağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Olsun, çalışmak iyi.
<laughs> Değil mi?
Evet, evet. Yani çalışınca çünkü aslında hayatı algılayabiliyoruz.
Biz de çalışacağız.
Daha önce anlattığım gibi durduğunda gerçekten algımız da duruyor.
Kesinlikle.
O yüzden çalışmak iyi geliyor.
Doğru, kesinlikle o çalışma.
<laughs> Biz çok teşekkür ediyoruz size.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
E, çok keyifli geçti.
Çok keyifliydi.
Evet.
Harika. Çok güzel
Teşekkürler.
Yeni stüdyonuz
Bizim
şarkılar dinledik.
çok iyi.
için de öyle.